Ya. Sabah oldu mu acaba ya? Aa, balıklarım nereye gitti? Neyse. Ya da bunlar burada kalsın ya, şimdi gerek yok. Ee, canımın içi Pascal'ın yanına gideyim. En son şeydeydi. Akşam olmuş lan. Ee, demek ki sabah çok erken yatmışım. Ah. Ah, şöyle bir gidelim bakalım bizim mekana. Ağaç adam ne haber lan? Ha? <laughs> Sen orada kal. Kalmaya devam et. Şu Necmi ve Akif'in yanına gideyim bakayım. Çocuklar ne yaptınız? Ha? Pascal yukarıda mı?
Yukarıda abi, seni bekliyor.
Tamam kardeşim ben. Sen burayı koru, tamam mı? İkiniz burayı koruyorsunuz. Bunlar da adam akıllı söyleyin. Nöbetleri adam akıllı yapsınlar, tamam.
Tamam abi, ben onlara söyledim zaten.
Tamam, aferin oğlum benim. Şöyle gidelim bakalım. Ya, hala uykum var ya. Oğlum, Paskal'ım, ne haber lan? Aferin aferin. Ah. Ah. Çok yorgunum ya. Evet. Geri döndük.